Evet, bugün Enes'in doğum günü. Evet, Enes'e sürpriz bir pasta. Evet, hadi iyi ki doğdun Enes. Hadi Seren söyle. İyi ki doğdun Enes. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Enes. Alkış. Hadi alkışla. Seren alkışla. Bravo. Hadi koy. Masaya koyalım, Enes üflesin.
Ben üfleyeceğim.
Evet, masaya koyalım. Maytaplar bitsin, biraz bekleyelim. Enes. Enes iki yaşına girdi. Bekleyin. Enes üfle. Alkış. Alkış.
Hadi pastayı yiyeceğim
Evet, bir tane şey getirelim mi? Çatal getirin ben size.
Ha?
Enes'e yedir, olur mu?
Ha, yiyeceğim.
Ay, Enes parmakladı bile.
Parmakla.
Baba size bir tane çatal getirsin. Tamam mı? Seren, Enes kaç yaşında?
Hayır, pasta. Enes seviyorsun.
Kaç yaşında Enes?
Eşek.
Enes iki yaşında. Evet, Enes bugün iki yaşına girdi.
Ben bir giydi.
Evet, Enes bugün Batman çocuk oldu değil mi?
Hmm, çocuk oldu. Örümcek adam oldu.
Evet. Evet anneciğim. Evet, tabakları beklemeden çocuklar yemeye başladı bile. Nasıl pasta?
Aa, ne sesine çıktı.
Enes'cim dikkat et anneciğim. Serancığım güzel mi?
Hmm.
He?
Aa.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. O bugün istediği kadar batırabilir. Serbest. Ağzına bak. <laughs> Ağzına bak. Hadi söyle, iyi ki doğdun. E, iyi ki doğdun Enes.
Evet.
Enes. Enes. Ay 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 ay. <laughs> Patladı mı? Hadi bir tane daha patlatalım o zaman. Neredeydi? Yeşil balondaydı sanki. Evet, baba tam üstünüze getirsin. Bakın her yer mor <laughs> oldu. Tam üstünüze getirsin hadi. Git git git. Bu tarafa doğru. Evet, patlatıyoruz. Ay! Patla. <laughs> Patladı mı? Evet, patladı.
Şimdi başka.
Mutlu oldunuz mu?
Ha.
Hadi Enes'i öp. Seren. Oh. Hadi mutlu yıllar de Enes'e. İyi ki doğdun de.
Enes.
İyi ki doğdun Enes.
Baba. Baba.
Enes öpücük de at bana. Oh. <laughs> Hadi pastanı da ye Enes.
Patladı.
Patladı evet anneciğim.
Patladı. Patladı.
Patladı patladı. Hadi sen şey de yap, pastanı da ye Enes.
Hmm.
Pastanızı da yiyin.
Hmm.
Hmm. Enes iki yaşına girdi değil mi Seren? Enes büyüdü. Hadi siz yiyin, afiyet olsun size. Hoşça kalın, bay bay.
Bye. Patladı.